Gel Yiğit gel. Haberlerini aldım. Geçmiş olsun.
Sağ olun Hakkı Bey.
Bizim işte böyledir. Düşmanını hiçbir zaman hafife almayacaksın. Ne demişler? Düşmanını karınca bile olsa fil sayacaksın. Bu Seyhan
Çok vaktinizi almayacağım Hakkı Bey. Benim Seyhan'la görüşmem lazım. Bakın. Tüm işlerimi ona devredeceğim.
bu kadar çabuk mu vazgeçiyorsun Yiğit? He? Hani sen tırnaklarına kazıyarak gelmiştin buraya?
Merak etmeyin. Ben yine çıkarım. Siz kafanızı yormayın. Şimdi beni Seyhan'la görüştürecek misiniz?
Hüsam.
Sonuçta sizin istediğiniz olacak. Seyhan'la yenişmiş olacağız. İstediğiniz gibi.
Buyur ağam.
Seyhan'ı bulup getirin bana. Lan ne bakıyorsun çitlikte tavuk sayar gibi? Yürü git.
Baş üstüne ağam.
Hı, mis gibi kahvemizi içeriz. Acın çok büyük Neriman abla, biliyorum. Biz de kardeşimizi kaybettik. Çok eksiğim onsuz. Ama sen de bize destek ol. Ne olur.
Hiç gücüm kalmadı ki Derya.
Ay senin de şöyle damarına basan yok ki. Eski Neriman bir ortaya çıksın. Ha? Ne diyordu sana rahmetli? <laughs> Zeliha. Car car Neriman. Aa Ayfer teyze hoş geldin.
Hayırlı işler.
Aa buyur gel. Gel yeni kahve yaptım gel.
Yok kızım. Selim'e kız istemeye gideceğiz bugün. Çikolataları sizden alalım da uğurlu gelsin dedim.
Anlamadım. Kime kız istemeye? Selim'e mi?
Selim'in bir görüştüğü mü vardı? Hiç haberimiz olmadı Ayfer.
Vallahi kızı ben beğendim, o da olmaz demedi. Orada burada serseri mayın gibi gezeceğini evini yuvasını bilsin.
Bak sen Selim'e bak. Demek o zaman ben çikolata mı yapayım? Çikolata yapayım kıza. Çikolata yapayım o zaman.
Gondolda olsun.
Tabii gondolda.
<laughs> Şimdi adetmiş, kız istemeye giderken çikolataları gondola koyuyorlar.
Adet gondolda götürülüyor, evet.
Sen de gelsene bu akşam bizle Derya.
Yok artık. Yani ben niye geleyim Ayfer teyzeciğim? Ne alaka, ben anlamam etmem zaten. Anlasam değil mi kendi başımı bağlayabilirdim. Ben evlenmemişim. <laughs> Benim ne işim olur?
Başımızda erkek de yok. Bir ana, bir oğul, bir ender. Öyle kimsesizler gibi gitmeyelim. Hem yol yordan bilen biri olsun yanımızda.
<laughs> Yol yordan bilsem kendime çare olurdum ben. Anlamam hiç. Zaten söylememiş hiçbir şey. Selim hiç anlatmadı. Ben kim zaten, evlenmek kim? Ben anlasam zaten yalnız <laughs> olmam yani. Zaten.
Sonra Selim'le sen kardeş sayılırsın. Onu yalnız bırakma. He güzel kızım.
Kardeş sayılıyoruz. Yani
Şu tüllerden de bağlayacaksın değil mi Derya?
bağlayacağım. Hepsini yapacağım.
Heh, onlardan da koy güzel kızım. Çok güzel.
Ben geleyim ya ben. Geleceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.